Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'taki evimi tanıtacağım. Burada tavuklar var. Tavuklara rastgele isimler koydum. Mesela bunun adı Kake. Şöyle en küçüklerini göstereyim. En küçükleri şurada bir yerde olması lazım. Evet, bu. Neymiş bunun adı? G. Evet, G. G'yi kesinlikle salladım. Burada odam var. Böyle odam diye yazmışım. Pek odaya sayılmaz. Balkona benziyor. Şurada şey var. Şu köpeğin kulübesi var. Burada bilgisayarla mı oynuyorsun ya? Çekil şuradan. Çekil. Ay hayır, oraya düşme. Oraya düşme. Neyse. Evet arkadaşlar, az önce söylediğim gibi burada da bilgisayar var. Burada sandık var. Crafting table var. Yani burada arkadaşlar bu odanın aslında boş değildi. Ee, şurada başka evler de var. Şurayla bağlantılı, bağlantılıydı orası. Ben orada oradan geçiyordum. Direkt şuraya geçiyordum ama orayı yıktım sonra. Devam edelim. Burada da misafir odası var. Burada bir yerde köylü olması lazım. Şu içeri girelim bak. Selam. Ah, tamam. Bunlar dışarı bu bu çık dışarı çıkmasın diye öyle misafir odasında tutuyorum. Yoksa tutmazdım zaten. Dur, en büyükleri nerede? En büyükleri nerede? Bu değil. Sen misin? Yok, bu da değil. Sen oradan nereye çıktın ya? Neyse. Ee, bak arkadaşlar bu dur. Bu en küçükleri. Şurada en büyüğü mü? Yok, bu değil. Ee, nerede ya? Heh, arkadaşlar en büyükleri bu. Ne ki? En küçükleri de şu G dediğim. Evet, bu. Neyse tamam. Ee, sonra tamam işte arkadaşlar, burada şey var. Tavuklar için yer var. Burada koyun var. Koyunu öldürmeyi düşünüyorum. Burada Tom var. Başka isim bulamadım. Kedi ismi bilmiyorum. Tuvalet. Burada tuvalet var. Şurada da sifon var. Evet, ne güzel. Burada da arkadaşlar el yüz yıkama şeyi var. Tabii Minecraft'ta el yüz yıkama animasyonu yok. Tamam. Burada kitaplık odası var. Burada büyüleme aleti var. Burada kitaplıklar var. Zaten bu yüzden burayı kitaplık odası yaptım arkadaşlar. Burada mutfak var. Ee, normalde oyunda ocak, yani fırın yok. Ondan dolayı buraya şey koydum. Yani ocak yok. Ondan dolayı buraya şey koydum. Ee, basınç plakası. Burada da fırın var.
Evet arkadaşlar. Burası da böyle evin içindeki kapılara benziyor arkadaşlar. Böyle kapılar seviyorum. Bu yüzden bu kapıyı kullandım. Çıkış kapısına da gördüğünüz gibi şunu kullandım. Odayı göstermiştim zaten. Ee, neresi kaldı? Üst kat böyle zaten. Galiba bugünlük videomuz bu kadardı. Ya da dur, çatısına da bakalım. Sonra da videoyu bitirelim. Evet. Böyle ışıklandırma yaptım. Öyle boş boş meşale koymaya uğraşmadım. Zaten meşale koymayı düşünmüyordum. Burayı da böyle yaptım. Böyle güzel, güzel gözüksün diye ağaç şeyliğe koydum. Buraya da tahta yaptım. Buraya kaldırım da yaptım. Orayı, orayı e, diğer videolarda göstereceğim. Eğer beş like verirseniz bu Minecraft serisinin, yani Minecraft tanıtım videolarının devamı gelecek. Ya da G T A beş de atabilirim. Siz karar verin, G T A beş mi Minecraft mı, yorumlara yazmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.